Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk yeşil yazmam var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Bugün sizinle onun yapımını paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyip faydalanabilirsiniz. O videoyu daha önce istek üzerine paylaşmıştım ve bütün detaylarımı da videoda anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını aslında yazmamla aynı renkte olan fakat şu anda yazmam değişik bir renk göründüğü için farklı gibi duran Altın Başak iki numara yeşil ipimle tığladım. İkişer zincir çekerek tığladım. Çimenimi de yine bu ipimle yapacağım. Üzerinde de çiçekler için Altın Başak marka seksen yedi numara mor ipim var. Tam begonvil rengi, çok güzel, sevdiğim renklerden bir tanesi. Örneğimi yaparken benim tercih ettiğim tığım bugün yirmi bir numara. Şöyle tığımı size göstereyim. Ben yirmi bir kullanacağım ama siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numaralarından alışkın olduğunuzu, sürekli kullandığınızı yapabilirsiniz. Oya için bu üç numara gayet oya yapımı için uygun. Hemen başlayalım çimenimizle. Üzerini de süsleyelim. Çok güzel bir modelimiz var. Hemen görelim. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı sonucu elde ederiz birlikte. Geldim şöyle tığ battının altından ilmeğimi tutturdum, ipimi. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doluyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Yine iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden düğümlüyorum. Yanına bir tane daha sık iğne, yanına bir tane daha, yani trabzanıma üç tane sık iğne yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Bu şekilde yaptık. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonrakine beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Üzerine iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Ben çiçek yuvaları arasında bu çimenden beşer tane yapacağım. Siz dilediğiniz sıklıkta ayarlayıp yapabilirsiniz. Yine üç zincirimi çektim, bir kez doladım. Tığ battının altından girdim, iki iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına trabzanımın önünden girdim, ikinci sık iğnem, yanına trabzanımın önünden yine üçüncü sık iğnemi yaptım. İki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından da tutturuyorum. Şöyle oldu. Şimdi başlangıç için üç tane yaptım ama normalde çiçek yuvaları arasında beş tane yapacağım. Çiçek yuvamıza geçelim. Çiçek yuvamı yaparken bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından.
bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakinden. Şu anda üç tane oldu. bir, iki, üç zincir çektim bir sonraki. üç zincir çekiyorum yine bir sonraki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. iki tane bu tarafta kalacak. Üzerine üç tane daha yaptım. beş oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekiyorum. on bir zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir, iki, üç yuvayı aşıyorum. Üçüncü yuvanın bittiği sık iğnenin içinden. İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Şöyle nereden tutturduğumu göstereyim. iki tane hemen sağ tarafta kaldı. on bir zincirimin altında da toplam üç tane yuva kaldı. Bir zincir çekmiştim. Bir kez doluyorum. Yuvadan girdim. iki iki çıktım. Bir kez doladım. Yine iki iki. Üçüncü, dördüncü, sekiz tane yapıyorum. Beşinci, altı, yedi. yedi tane yaptım. Sekizinci de arkadaşlar. Tığımın ucuna ipimi bir, iki, üç kez doluyorum. üç defa doladım, geldim yuvaya. İkişer, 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 ikişer çıktım. Şöyle uzun bir trabzan oldu. Buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim, geri döndüm. Yeniden sık iğneyle tutturuyorum aynı, aynı trabzanın önünden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. Yeniden on dört zincirimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. Şu anda dördüncü kirpik olacak bunu da dönersek. altı tane yapacağız toplamda. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Geri döndüm. Şöyle beş tane. Birazcık ip saralım.
Altıncı için tekrar on dört zincir, sonuncu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört geri döndüm. Bu trabzanımın üzerine bu şekilde altı tane kirpik yapıp değerlendirdim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Hatta o zinciri çekmeyelim. Bir defa doluyorum. Alttaki zincirime ikişer ikişer çıktım. İkinci trabzan yedi tane yapmıştık. sekizinciyi bu şekilde yuva gibi yaptık. Dolayısıyla sekizinci aynı zamanda diğer tarafın birinci trabzanı olmuş oldu. Yanına ikinciyi yaptık. Üçüncü, dördüncü, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar döndüm. Yuvamız tamamlandı. Şimdi alttaki tığ battının altından da bir sık iğne yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine iki tane boşluğumu bıraktım. Şöyle göstereyim. Yuvam bu şekilde. Aralarda başlarken yaptığım çimenimden bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne ve yanına üçüncü. İki tane zincir çekip yandaki tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben hemen bir yuva daha yapacağım. beş tane çiçek, e, çimen yaptıktan sonra e, üst kısmı süslemesini yuvamı tamamladıktan sonra başlayacağım. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde iki tane çiçek yuvası yaptım ben. Dediğim gibi sıklığını ayarlayabilirsiniz. Size kalmış. Hemen çiçeğim için böyle begonvil rengi altın başak seksen yedi numarayı kullanacağım. İlmeğimi oluşturdum. Geldim çiçek yuvasına. Örneğimin ters yüzünü çevirdim. Ters tarafta birinci on dört zincirli halkamdan sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinciden giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğerinden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğerinden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki halkamdan bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son halkamdan da bu şekilde Girdim. İpimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle oldu görüntüsü. Hemen zincirimin altından sık iğne ile girerek başlıyorum. Bu şekilde yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. on zincire tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi attım. Tığdaki görüntü bu şekilde, biraz netleştirelim. Hepsini birden topluyorum. Fıstıklarınız nasıl yüz yuvarlak oluyor diye soranlar için mutlaka burada düğümlüyorum. Yine aynı beş zincirimizin altından girdik. Sık iğne ile ip tutturdum buraya ipimi. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Böylece iki yan yana sık iğne ile tamamladım. Bir sonraki boşluğuma yine sık iğne yaparak geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. on zincirime yine yirmi ilmek. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine yirmi ilmeğimi yaptım. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Kendi zincirinin altından tutturdum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir sonraki aralığıma yine sık iğne ile geçtim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar üç tane daha yapacağım. Hızlı bir şekilde ben üç taneyi yapayım. Nasıl bitirdiğimi göstermek için sizin için size tekrar döneceğim. Bitişini göstermek için. Ben son fıstığı da yaptım arkadaşlar. Yine kendi zincirinin altından sık iğne ile tutturdum bir kez. İkinci kez şuradaki sık iğnenin başlarken yeşil yuvaya tutturduğumuz ipimizin sık iğnesinin içinden bir sık iğne yapıyorum. Böylece iki sık iğneyi tamamlıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Hemen ütüleyip göstereceğim size.
Ben oyamın çiçeğini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.